Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin'deki Wyckoff modelimize değineceğiz ve ardından Bitcoin'de bizim bir başka dip senaryosu olabilecek bir grafiğe sahibiz. Dip teyidi aldığımız grafiğe sahibiz. Bunun hakkında konuşacağız ve ardından Çin'in yaptığı manipülasyonlar, daha yeni son dakika yaptığı haberler hakkında konuşacağız ve ardından Bitcoin'deki balinaların ne yaptığı hakkında konuşacağız ve ardından Bitcoin'de oluşan bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Bunun hakkında konuşacağız ve ardından Bitcoin'de oluşan bir kanal yapımız var. Bunun hakkında konuşacağız ve ardından Bitcoin kısa vade teknik analiz ve Ethereum teknik analiz yapacağız. Video geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Wyckoff modelimize geçelim. Arkadaşlar, Wyckoff modeline her videomda değiniyorum. Bildiğiniz gibi zaten Wyckoff modeli bizim için şu anlık önemli bir model. Şunu söylemem gerekirse Wyckoff modeli tarihte birçok kez uyduğu zamanlar olmuş. Fakat Wyckoff modeline göre çok fake attıkları zaman da olmuş. Ee, yani Wyckoff modeli bir nevi bizim için biraz kumar oluyor. Fakat ama gördüğünüz gibi e, Wyckoff modeline göre ilerliyor şu an. Hani bu illaki bize kırk bin seviyelerinde fake atacaklar diye bir şey yok. Bu elli bin seviyelerinde de gelebilir. kırk beş binde de, elli iki binde de, yani bunu bilemeyiz. Şimdi gördüğünüz gibi Wyckoff modelimize göre bizim e, bir geri çekilme yaşadık otuz dört bin dolar civarlarına kadar ve ardından bizi bir yükseliş bekliyor L P S kısmımız. Ondan sonra bu end L P S kısmımız, yani Phase D'miz, D bölümümüz başlıyor bizim için. Yani şöyle söylemem gerekirse fiyat ne zaman otuz altı bin otuz yedi bin seviyesini aşarsa bizim için Wyckoff modeline göre e, Phase D fazı başlıyor. Yani D fazı başlıyor ve D fazı başlayınca da bizim artık kademe kademe kırk bin seviyelerine aşmamız ve kırk bin seviyelerinde biraz daha akümüle olduktan sonra kademe kademe kırk beş bin kırk dört bin seviyelerine kadar gitmemiz lazım Wyckoff modeline göre. Bunlardan da bahsetmek istedim. Yani Wyckoff modelini de yakından takip edeceğiz zaten her videoda. Şu an her şey Wyckoff modeline göre uyumlu bir şekilde ilerliyor Bitcoin'de günlük bazda. Ee, yani şöyle tarih vermem gerekirse yani Temmuz'un on ikisinden sonra falan, Temmuz'un ortalarına doğru on beş on yedide olabilir. Bugünlerde bizim bir kırk bin seviye üzerisi beklentimiz var Wyckoff modeline göre. E, fakat bekleyelim, günler bize gösterecek ne olduğunu. Ben zaten bunu güncel olarak e, çoğu videomda sizinle paylaşacağım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin için çok önemli olan bir dip senaryomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi S S R grafiğimize göre, yani kısaca Stable Coin Supply Ratio grafiğimize göre bizim Bitcoin'de e, gördüğünüz gibi gri çizgilerimiz, bu e, Gri çizgilerimiz Bitcoin'in fiyatlanma hareketi. Bizim turuncu çizgilerimizle bizim odaklanmamız gereken turuncu çizgilerimizde açık renkli olan mavi çizgimiz. Şimdi biz ne zaman turuncu çizgimiz bizim açık renkli mavi çizgimizin altına düştüğünde gördüğünüz gibi biz artık ondan sonra kademe kademe yükselmeye başlıyoruz. Teyidini alıyoruz ve ardından bir kere daha düştüğümüzde bu mavi açık mavi çizgimizin altına turuncu çizgilerimiz düştüğünde ve gördüğünüz gibi ondan sonra geri üstüne attığımızda biz Bitcoin'e fiyat olarak dibi yapmış oluyoruz ve kademe kademe ondan sonra yükselmeye devam ediyoruz. Ve ardından burada da gördüğünüz gibi biz e, ne zaman mavi çizgilerimizin altına düştüğümüzde bu düşüşten sonra biz artık kademe kademe yükselmeye devam ediyoruz ve dibi yapmış oluyoruz. Ve son olarak da biz bu mavi çizgimizin altına düşmüş bulunmaktayız ve düştükten sonra artık kademe kademe yükselmemiz lazım. Bu hareketi bekliyoruz Bitcoin'de. Yani şunları söylemek istiyorum. Ben zaten bir önceki videolarımda birçok kez size dip senaryosu hakkında video paylaştım. E, grafikler gösterdim. E, bizim için Stable Coin Supply Ratio'da yani S S R grafiği de e, bizim için dibi gösteriyor gördüğünüz gibi. Yani şunları söylemek istiyorum. Zaman gösterecek evet ama e, bu grafiğe göre, bu indikatöre göre de bizim için dibimizin buralarda bir yerlerde olduğu söyleniyor. Bize tarih bunu gösteriyor. E, bunu da yakından takip edeceğiz. Öbür videolarımda paylaşacağım sizinle. Siz de buna göre kendi stratejinizi belirleyebilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden diğer kısma geçelim. Ve evet arkadaşlar, bu haberimizde de bizim Çin'in yaptığı manipülasyonlar hakkında konuşacağız. Daha demin son dakika haberi olarak çıkmış olan bir yeni yasak paylaştılar. Onları da size hemen söylemem gerekirse Çin Merkez Bankası kripto para ticareti faaliyetlerinin risklerine karşı bir kez daha uyardı. Çin Merkez Bankası sanal para işlemleri için yazılım hizmetleri sağlayan bir Pekin şirketin lisansını iptal ettik ve web sitesini kapattık dedi. Hiçbir kurum sanal para işlemleri için hizmet veremez dedi. Yani kripto paraya Çin tarafından acayip bir baskı var. Zaten şunu söylüyorum her zaman, Çin bu manipülasyonları yapıyor. Boğada nasıl en çok kripto parayı destekleyen Çinse böyle düzeltme zamanlarımızda ve ayı zamanında, yani ayı sezonlarına girer, gir, girdiğimiz zamanlar, ileriki zamanlarda girersek eğer Çin tarafından gördüğünüz gibi inanılmaz bir baskılar göreceğimizi söylüyorum şimdiden ve hala da baskı yapmaya başlıyorlar. Bitcoin e, ufak bir tepki aldı dediğimizde, tam hadi uçuyoruz kaçıyoruz dediğimizde gördüğünüz gibi Çin'den yeni bir haber, yeni bir yasak geliyor. Sürekli bunu yapıyorlar. Yani bunu neden böyle yapıyorlar? Yani çünkü insanların bir nevi parasını almak istiyorlar. Daha dipten kurumsallara e, alım yaptırmak için fırsat vermek istiyorlar. Çinliler e, şu anlık böyle son dakika haberinde sizinle paylaşmak istedim. Bu manipülasyonlara bence asla kulak asmamanız lazım. E, çünkü yani Bunlar zaten sizin satmanız için yapılan manipülasyonlar. İl, ilalebet bir gün bu manipülasyonlar son bulacak artık, çünkü yapılacak bir şey kalmadı yani. Ee, sürekli bir haber, sürekli bir haber, artık ellerinde pompalayacak bir haber kalmayacak piyasaya. Ee, benden size öneri, e, lütfen bu fiyatlardan zararına satmayın. Hani e, ihtiyacınız olmayan bir parayla girin diyoruz sürekli. Çünkü bu piyasaya zaten önemli olan da bu. Hani yükseldiği zaman satarsınız. Şu an bu şekilde manipülasyonlara yenik düşüp satmanızı hiçbir şekilde önermiyorum sizlere. Neyse, zaman kaybetmeden hemen Bitcoin analizimize geçelim. Arkadaşlar, Bitcoin analizimize geçmeden önce çok önemli bir şeye değinmek istiyorum. Dünkü videomda zaten değinmiştim. E, balinaların yüklü miktarda, e, yüklü miktarda bir alım yaptığını ve gördüğünüz gibi iki aydır yapmadıkları alımları dün ve geçen hafta itibariyle yapmış bulunmaktalar. Bitcoin'e inanılmaz bir şekilde bir alım yapıyorlar. Bu manipülasyonlar sonucunda da daha da bir alım yapacaklarını ben düşünüyorum. Hani bu bu şekilde kalmayacak, daha da dipten bir toplama operasyonu yapacaklar diye düşünüyorum. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Bir nevi balinalar için şu anda Çin fırsat yaratıyor, kurumsallar için fırsat yaratıyor. E, diplerden toplanması için malın fırsat yaratıyor. E, ve bizim gibi küçük yatırımcıyı da ezmek için e, strateji operasyonlar yapıyorlar. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Bildiğiniz gibi Golden Cross yapay zekası son derece hızıyla işlemlerine devam ediyor. Otomatik bot işlemlerine devam ediyor. yirmi iki Haziran'dan bu yana ana parada yüzde otuz iki kar oranımız mevcut. Bu serüvene yirmi dokuz dolarla başlamıştık. Otomatik bot kendi kendine işlem açıyor ve kendi kendine kapatıyor ve ardından gördüğünüz gibi otomatik botun yanı sıra yapay zeka işlemlerimiz devam etmektedir. Yapay zeka Kava'dan ve Ekstazi'den anlık işlemler yaparak toplam yüzde on iki kar etmişti ve aynı zamanda yapay zeka B T C sinyalleri ile piyasanın anlık hareketlerini önceden fark edebiliyor. Siz de bu işlemlerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oraya katılarak tamamen ücretsiz bir şekilde bu sinyallerden yararlanabilirsiniz. Ben size hemen daha fazla uzatmadan videoya bırakayım. Evet arkadaşlar, ilk başta Bitcoin'deki günlük grafikte pozitif uyuşmazlık hakkında konuşmak istiyorum. Pozitif uyuşmazlık ne demek? Fiyatta dipler alçalırken R S I'da diplerin yükselmesi, yani bir nevi aslında bize şunu ifade ediyor. İndikatör ben düşmek istemiyorum ama fiyatlar düşüyor, tuzak olabilir, malını kaptırma demek istiyor bizlere. E, gördüğünüz gibi zaten manipülasyonlar sonucu da birçok insan malını kaptırıyor. Bu genelde pozitif uyuşmazlık bize genelde bir boğa sinyalidir, bir e, yükseliş sinyalidir ve gördüğünüz gibi e, R S I'da yükselen dipler e, ve fiyatta alçalan dipler bizi karşılıyor bu durumda. Hani şunları söylemek istiyorum. Bitcoin'e zaten bir, dibin buralarda bir yerde olduğunu birçok kez grafik gösterdim. Birçok fazladan grafik gösterdim. Ve artadan bizim günlük bazda Pozitif uyuşmazlığımız da var. Yani bunlar bize bir boğa teyidi veriyor iler-, ilerleyen zamanlarda. Yani bu da ne zaman olur? Tahminimce Ağustos sonu, Eylül, Ekim ayları gibi olabilir. Ben o, o zamanlar bir tepki bekliyorum piyasadan. E, fakat şu anlık gördüğünüz gibi manipülasyonlar sonucunda düşüyoruz ve bizim pozitif uyuşmazlığımız da devam ediyor Bitcoin'de. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin'de olan kanal yapımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bitcoin'de bir kanal yapımız var ve bu kanal yapısında biz sürekli üst e, kısımlarından bir satış yiyoruz ve alt kısımlarından e, destekler bulmaya devam ediyoruz. Kendine böyle bir kanal oluşturdu dört saatlik grafikte Bitcoin. Hani şu anda gördüğünüz gibi e, Çin'in manipülasyonları sonucu bir fiyat düşüşü mevcut piyasada. Hani ola ki fiyat düşüşünün ilk tepki alması beklenen yer otuz üç bin seviyeleri. Bizim bu yükselen e, kanalımızı kırmamamız lazım Bitcoin'de. Hani ola ki şu şekilde hareketler görebiliriz. E, fakat bizim e, şu şekilde bir hareket görmememiz lazım. Bu şekilde hareket bizi yirmi sekiz bin yirmi dokuz bin seviyelerine kadar çekebilir Bitcoin'de. E, fakat gördüğünüz gibi yani bu bir bize yükselen trend işareti de veriyor aslında. Hani yükselen trendlerin genellikle iki üç noktadan teyidi olduğunda kırılması biraz zor oluyor. Bakacağız ilerleyen saatlerde ola ki bu trend kırılırsa bizim için Bitcoin'de yeni hedefler yirmi sekiz bin yirmi dokuz bin dolar diyebilirim. Zaten şunu her videomda söylüyorum. Bitcoin'e uzun vadede inanılmaz bir boğa beklentim var. Orta vadede de bir boğa beklentim var. Fakat kısa vadede biraz daha temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Hani fiyat her zaman bu seviyelerde olmayacak. Buradan daha da düşüp yirmi sekiz bin, otuz, yirmi beş bin, yirmi bin bu seviyelerde olmayacak. Bizim illaki tepki alacağımız, kırk bin direncimizi geçeceğimiz bir gün olacak. Fakat bu manipülasyonların bittiği gün ne zamansa biz de ancak o zaman aşabiliriz diye düşünüyorum ben. E, şu anlıkta bizim bu düşüşte ilk desteğimiz, şöyle seviye vermem gerekirse otuz üç bin sekiz yüz kırk beş seviyesi. Bu seviyenin kırılıp bir test babında geri gelmesiyle kademe kademe yirmi sekiz binlere biz teyit edebiliriz Bitcoin'de. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bitcoin'de e, manipülasyonlar sonucu bir düşüş mevcut. Bizim için bir direncimiz vardı otuz dört bin dokuz yüz yetmiş üç, kabaca otuz beş bin seviyesinde. Bu dirence geldikleri anda e, bir haber pompaladılar ve kademe kademe düşürmeye başladılar. Dediğim gibi ilk başta bizim e, desteğimiz otuz üç bin sekiz yüz otuz üç bin beş yüz dolar civarları. Hem bizim yükselen kanalımızın, şöyle çizmem gerekirse hem yükselen kanalımızın desteği hem de bizim için normal grafikte güzel bir destek burası. Orayı kaybedersek kademe kademe otuz iki bin seviyelerine, otuz iki bin beş yüz seviyelerine ve ardından otuz bin, yirmi sekiz bin beş yüz seviyelerine kadar gerileyebiliriz. Şunları söylemek istiyorum. Ee, ola ki bizim için bir beklenti var otuz üç bin sekiz yüzden tepki bulması adına. Çünkü hem bizim yükselen kanalımızın dibi hem de bizim otuz üç bin beş yüzde güzel bir desteğimiz var. Yani otuz üç bin beş yüz ila otuz üç bin sekiz yüz arası bir destek bulabilirsek geri yön yukarı diyebilirim. Fakat ola ki oralardan destek bulamadık. Ee, bizim için yeni hedefler otuz iki bin beş yüz olur. Hadi burayı da kaybettik diyelim. otuz bin seviyelerinden ben kesinlikle destek bulacağımıza inanıyorum ve inanılmaz tepkiler alacağımızı düşünüyorum, düşüyor, düşünüyorum. O seviyelere kadar düşersek e, hemen hareketli ortalama bazında bakacak olursak, yani dün bir tane teknik analizi gördüm. Yani bazen öyle insanlar var ki, yani adam demiş ki e, bu seviyeden e, önümüzde hiçbir direnç yoktu. Öylesine döndük, piyasayla oynuyorlar. Yani piyasa oynama biraz öyle olmuyor arkadaşlar. Bu seviyede gördüğünüz gibi bizim koskoca duran bir M A iki yüzümüz var. Oradan döndük. Yani böyle insanları da izliyorsanız pek aldırış etmemenizi size öneririm. Dünkü e, satışta da gördüğünüz gibi M A iki yüzümüzden dönmüş bulunmaktayız ve geri biz bütün hareketli ortalamaların altına düştükten sonra geri bir yükselmiştik ve şu anda Çin'in yaptığı hareket yüzünden geri bir düşüş mevcut piyasada. Bunları da demek istedim. Yani bizim yükselişler için en azından bir M A iki yüz üzeri bir kapanış görmemiz lazım ve ardından bizim için kritik bölge olan otuz yedi bin otuz yedi bin beş yüz üzeri bir kapanış görmemiz lazım ki biz Bitcoin için olumlu olalım ve kırk bin seviyelerini kısa vadede olumlu olalım, olalım. Bildiğiniz gibi orta ve uzun vadede olumluyum zaten. Ee, ve kademe kademe otuz dokuz bin kırk bin seviyelerini masaya koyalım. Hemen süper trende bakmak istiyorum. Süper trendde gördüğünüz gibi bir satış baskıları mevcut. Hani hem M A iki yüzümüzün olduğu seviye hem de süper trendimizin satış baskılarının oluştuğu bölge otuz beş bin sekiz yüz elli beş. Ola ki otuz beş bin sekiz yüz elli beş seviyesini aşarsak Bitcoin biraz daha rahatlayabilir. otuz yedi bin seviyesini aşarsak ben Bitcoin'in çok daha rahatlayacağını düşünüyorum. Zaten kırk iki bin üzerine atarsak bu bizim için yeni bir boğa ilanı olur Bitcoin'de. Düşüşlerde de takip etmeniz gereken seviyeyi verdim. otuz bin ila yirmi sekiz bin, otuz bin ola ki bu seviyelere kadar düşersek buralardan inanılmaz tepkiler bekliyorum. Zaten alım seviyelerimi de ben paylaşmıştım sizinle, kimseye yatırım tavsiyesi vermemek şartıyla otuz iki bin, otuz bin, yirmi sekiz bin ve yirmi altı bin seviyesi benim için orta vadede alım bölgeleri. Uzun vade bölgelerim de yirmi dört bin, yirmi iki bin, on dokuz bin ve on altı bin. Bunları her videomda size söylüyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi vermemek şartıyla. Bunları da siz de dilerseniz kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim.
Evet arkadaşlar, Ethereum'la ilgili de şunları söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi çizgilerimiz milimetrik bir şekilde çalışıyordu Ethereum'da ta ki bugünkü Çin'in düşüşüne kadar. E, Çin'in manipülasyonu sonucu biz Ethereum'da iki bin iki yüz doksan dokuz yani kabaca iki bin üç yüz bölgemizi kaybetmiş olduk. Yani dört saati bu şekilde kapatırsak kaybetmiş olacağız. Ee, bize Ethereum'da ne bekliyor? Ethereum'da bizim için ilk destek bölgesi iki bin yüz doksan dört bölgesi. iki bin yüz doksan dört bölgesi kaybedilirse bizim için iki bin bölgesi, e, güçlü bir destek Ethereum'da. iki bin bölgesinden muhtemel tepki alır diye düşünüyorum ben iki bin iki yüz bölgesi kaybedilirse. Ee, en son kale olarak kullanacağımız seviyede Ethereum için bin yedi yüz otuz bir seviyesi. Bu seviye Ethereum için çok ama çok güçlü bir destek. Her düşüşünde gördüğünüz gibi bu seviyelerden destek almış bulunmakta Ethereum. Yani söylemek istediğim bunlar. E, iki bin iki yüz bölgesini kaybedebiliriz Ethereum'da, fakat iki bin bölgesi bizim için güçlü. Son kale tabiriyle de bin yedi yüz otuz bir bölgesi bizim için Ethereum'da güçlü. Yükselişler için de en azından bir iki bin beş yüz dolar üzeri bir kapanış görmemiz lazım. iki bin beş yüz dolar üzeri bir kapanış görmediğimiz sürece Ethereum'da bir rahatlama söz konusudur diyemiyoruz. Hareketli ortalama bazında bakacak olursak gördüğünüz gibi şu anki düşüşte e, M A iki yüzün tam da üstüne oturmuşuz. M A iki yüzden destek ol-, alıyoruz. Ola ki M A iki yüzü kaybetmezsek şu şekilde bir hareket görebiliriz geri yukarı yönlü. E, M A iki yüzü de kaybedersek dediğim gibi iki bin iki yüz ve iki bin bölgeleri bizim için yeni hedefler olur. E, süper trende bakacak olursak gördüğünüz gibi süper trend de iki bin iki yüz bölgesine denk geliyor. Süper trendde de, e, iki bin iki yüzü kaybedersek ben artık Ethereum'da iki bin bölgelerinin ve ardından bin yedi yüz bölgelerinin kesinleştiğini söyleyebilirim. Bizim için Ethereum'da kritik bö-, bölge olan iki bölge var. iki bin iki yüz seviyesi ve iki bin seviyesi. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.